Euzubillah, bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbime şükürler olsun. Yine bir programda beraberiz. Bugün VAHYİN İzinde programımızda Müftülük Web TV'de Hac suresinin 5. ayeti üzerinde duracağım ama 6 ve 7. ayetlere de kısaca değineceğim çünkü bağlantı var. Bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak özellikle yeniden dirilme konusunda, ahirette yeniden can bulma konusunda tereddüdü olan, şüphe içinde olan insanlara Rabbim bir misal veriyor. Çok güzel bir misal veriyor. Ben ayeti kerimenin bir kısmını okuyayım çünkü çok uzun ve manası üzerinde inşallah mesajı üzerinde beraber duralım. Bismillah. Diyor ki Rabbim, ya eyyühennas, ey insanlar, in kuntum fi raybin minel ba'si, eğer yeniden dirilme konusunda bir tereddüdünüz varsa, fe inna halaknakum min turab, diyor ki yaratılışınıza bir bakın. Sizi topraktan yaratan, sümme min nutfetin, sonra spermden bir nutfeden, sonra sümme min alagatin, sonra bir kan pıhtısı, sümme min mudga, bir et parçası, muhallagatin fil erhami veya ve gayri muhallaga, yani rahime bitişmiş, yapışmış ya da belli belirsiz bir et parçası. Cenab-ı Hak diyor ki li nübeyyine leküm, bu konuda size diyor açıklama yapıyoruz. Bu konuda efendim size açıklama yapıyoruz. Efendim belli belirsiz bir çiğnemlik et parçasından sizi yarattık. Bu konuyu biraz düşünün, tefekkür edin. Aklınızı kullanın. Ve ayetin devamı şöyle: belli bir sürenin sonuna kadar diyor dilediğimizi rahimlerde tutarız. Sonra sizleri çocuk olarak meydana çıkarırız. Daha sonra yetişirsiniz, ergenlik çağına gelirsiniz. Kiminizin erken yaşta canı alınır, kiminiz de ömrünün en kötü dönemine kadar, hani erzelil ömür deniliyor. Aklımızın başımızdan gittiği, çocuklaştığımız döneme kadar diyor ki yaşatılırsınız. Bilirken bir şey bilmez hale gelirsiniz. Rabbim devamında şöyle bitiriyor. Unutmayın diyor, yeryüzünü de kupkuru görürsün. Fakat diyor biz oraya su gönderdiğimizde titreşir, kabarır ve her göz alıcı çiftten, efendim bitkiden bir çift yetiştirir. Şimdi değerli kardeşlerim, ayeti kerime Dirilişi anlatıyor. Vel ba'su ba'del mevti anlatıyor. Bazı insanlar hakikaten bu konuda tereddüt içinde. Rabbim bizi bizden daha iyi bildiği için dirilişi anlatıyor ve diyor ki daha önce var olan bir hayatın insana tekrar verilmesidir. Gerçekten hayatı ilk defa Allah bize lütfetti. Rabbimin gücüne, efendim kudretine hiçbir şey engel değil. Zaten Rabbim Yasin suresinde ifade ediliyor. Kün feyekûn, bir şeyin olmasını istediği zaman Allah ona ol der, o da oluverir. Allah için bir güçlük yok. Ama Cenab-ı Hak bizim anlamamız için örnek veriyor. Biz kendi mantığımıza göre, kendi kavrama yeteneğimize göre hareket ediyoruz. Karşılaştığımız, bildiğimiz şeylerle bir şeyi değerlendiriyoruz. Bu sebeple insanların araştırma yapması, basiretli olması, eğer basiretli bir gözle, açık bir kalple kainatı inceleyecek olursak bu olağanüstü olaya biz ne yaparız? Hayran bir şekilde vakıf oluruz. Ama bazı insanlar var ki ne hikmetse ya dikkatli bakmıyorlar karşılaştıkları olaylara, ya bilinçli hareket etmiyorlar, ya demiyorlar ki bu insanlar neyin nesidir? Bu insanlar nereden gelmişlerdir? Nasıl olmuşlardır? Hangi evrelerden geçmişlerdir? Buna dikkat etmiyor. Dikkat etmediği için de efendim şüpheye ve tereddüde düşüyor. Değerli kardeşlerim, Rabbim diyor ki sizi önce topraktan yarattık. Bizim atamız Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratıldığı bize bildiriliyor. Ama onunla beraber insan nutfeden, özür dileyerek söylüyorum, meniden ve efendim hanımın, kadının yumurtasıyla birleşmesinden, onlar da topraktan oluyor. Yani insan ne yediyse, ne içtiyse hepsi toprakta hangi elementler varsa bizde de onlar var. O yüzden iki manaya da geliyor. Yani bir insan bu toprakta yaratıldı, bu toprakta yaşıyoruz biz, hayatımızı bu toprakta devam ettiriyoruz. Ama Rabbim bu topraktan yaratılan insana bir ruh üfledi. O ayrı bir olay. Kendi ruhundan bir ruh üfledi ve Rabbim ayeti kerimede diyor ki sizi diyor spermadan, sonra embriyondan, sonra yapısı belli belirsiz bir çiğnemlik, böyle sanki dişlenmiş gibi küçük bir et parçasından yarattık. Ve sizi bu konuda aydınlatmak istiyoruz. Bu konuyu size bildiriyoruz, beyan ediyoruz. Biz dilediğimizi belli bir süre diyor. Bazıları düşük oluyor, affedersiniz. Allah ömür vermiyor ama dilediğimizi belirli bir süre rahimlerde tutarız. Sonra diyor sizleri çocuk olarak meydana çıkartırız. Evet, değişik evreler var.
Dediğim gibi bu hayat sırrını insana lütfeden Allah, inanın milyarlarca senedir bu sır hakkında insanlar pek çok çalışma yaptılar ama maalesef kayda değer bir şey bulamadılar. Bulamıyorlar. Bulmakta çok zor. Çünkü her an basit elementlerden canlı hücrelere doğru gerçekleşen bu dönüşümler hakkında işte tezler, hipotezler, işte efendim bilimsel bulgular, yok efendim maymunculuk oynamalar, bunlar hiçbir değeri olmayan, sadece şüpheden, efendim sadece varsayımdan ibaret şeyler. Bize düşen bütün bu olayları ciddi olarak incelemek, ciddi olarak şimdi değerli kardeşlerim, yani pıhtılaşmış kan, pıhtılaşmış kanın bir çiğnem ete dönüşmesi, yani sperma tarafından döllenen yumurtada, inanın bu bir nokta kadar bir şey, bir nokta kadar bir şey. Ama bunun içinde Cenab-ı Hak o doğacak çocuğun bütün özelliklerini kaydediyor. Genetik özellikleri de, kalıtsal özellikler de, bedensel kısa mı olacak, uzun mu olacak, çirkin mi olacak, güzel mi olacak, akli durumu nasıl olacak, ruhsal özellikleri nasıl olacak, karakteri nasıl olacak, yetenekleri. Rabbim bütün bunları kudretiyle o rahmin duvarına asılıp kalan küçücük noktaya nakşediyor. Küçücük noktada. Ve devam ediyor. Bütün bunları size diyor açıklayalım. Bu konuda beyanatta bulunalım. Siz de yaratılışı unutmayın. Ayetin devamında göreceksiniz zaten. Bunu diyor size açıklamak istiyoruz değerli kardeşlerim. Yani gözle görülmeyen sperma ile bir takım organlara karakteristik çizgilerin yerleştirilmesi, eğilim ve ihtirasların yerleştirilmesi, aslında arada çok büyük mesafe var. Ama insanlar bu mesafeyi anlatamıyorlar. Biz de anlatamıyoruz. Bize düşen iman etmek. Bize düşen sonra diyor yetişir, ergenlik çağına gelirsiniz, gelişiminizi tamamlarsınız. Daha sonra diyor bu gelişmeniz, büyümeniz, delikan güç kuvvet sahibi olmanız ilahi gücün, Allah'ın lütfuyla oluyor. Cenab-ı Hakk'ın kiminiz diyor erken yaşta vefat eder, kiminiz erzelil ömür denen işte ömrün en rezil dönemine kadar yaşar. O dönem gerçekten insanın hafızasını kaybettiği, gücünü kaybettiği, ikinci çocukluk diyoruz ya değerli kardeşlerim. Böyle bir dönem Bilirken bilmez olur diyor Rabbim. Aynen böyle anlatıyor. Bir şeyleri bilirken bilmez hale gelir. Biz Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Allah bizi elden ayaktan düşürmesin. O en erzel denilen rezil döneme düşürmesin, emanetimizi alsın diye dua ediyoruz. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Ve değerli kardeşlerim, daha sonra Cenab-ı Hak ayeti şöyle bitiriyor. Diyor ki, insanoğlunu anlattım size nasıl dünyaya geldi. Bir de diyor yeryüzüne bir bakın. Sonbahardayız, yapraklar döküldü, her taraf sarardı, soldu, kupkuru görürsün. Ama diyor biz oraya su gönderdiğimiz zaman titreşir, kabarır ve diyor ki her nerede ne kadar bitki varsa her birinden diyor çift çift meydana gelir. Biz oraya diyor su gönderdiğimiz zaman orası diyor kabarır, böyle diyor görürsün kabarmış vaziyette, titreşmiş, gözünüzü böyle adeta büyüler. Göz alıcı bitki çiftini yetiştirir. Evet, harekete geçiyor su geldiği zaman. Rabbimin gücüyle oluyor bütün bunlar. Yani inanın gübre atılmış, toprak ıslak, güzel kokmuyor, hoşunuza gitmiyor. Ama o topraktan yetişen gül, o topraktan yetişen çiçekler içinizi ferahlatıyor. Bunları düşünmek lazım. Cenab-ı Hak her göz alıcı bitkinin çiftini diyor orada yetiştiririz. Ve 6. ayete geldim. Bunlar gösteriyor ki Allah gerçektir, Allah haktır. O ölüleri diriltir. Çünkü onun her şeye gücü yeter. Rabbim olayı anlattı, insanın merhalelerini anlattı, dünyaya gelişini ta ilk şeyden itibaren, embriyondan itibaren, zigottan itibaren bugünkü tabirle merhaleleri basamak basamak anlattı ve Rabbim diyor ki bütün bunlar gösteriyor ki gençlik dönemi, ihtiyarlık dönemi, işte efendim bildiğini bilememe, erzel dediğimiz kötü dönem hepsini anlattı. Allah'ın her şeye gücü yeter ve şunu da unutmayın diyor 7. ayette, kıyamet anı mutlaka gelecek. Bunda hiçbir kuşku yok. Allah mezarlardaki ölülerin hepsini diriltecek. Değerli kardeşlerim, insanın topraktan yaratılması, özetliyorum. İnsanın efendim cenin dediğimiz o küçük varlığın bir takım oluş evrelerinden birer birer geçmesi, kurumaya yüz tuttuktan sonra topraktaki bitkilerin yeniden filizlenmesi Yüce Allah'ın gerçek olduğunu bize ifade ediyor. Onlar şahit.
Onlar Allah'ın yasaları değişmiyor. Cenab-ı Hak öyle kanun koymuş ki Allah'ın koyduğu kanunlar süreklilik arz ediyor, kalıcılık arz ediyor ve Rabbim söz sahibi, yetki sahibi, bize düşen şüpheden, tereddütten uzak bir şekilde içinde bulunduğumuz durumu gözlemlemek, dikkatlice incelemek, yaratılışımızı incelemek, bütün varlıkların yaratılışını ve hayatının devamını izleyip sonra Rabbimize kalbimizden iman etmek. Her şeyin başı bir tek Allah'a inanıyor bazı insanlar ama diğer iman esaslarını kabul etmiyor. Ahirete inanmıyor. Bu insanların imanı asla kabul edilmez. Bunu ifade edelim. İşte deist diyorlar, agnostik diyorlar. Allah'a inanıyorum diyor ama ahirete inanmıyor, peygambere inanmıyor, peygamberlere inanmıyor, kitaplara inanmıyor. İman esaslarından bir tanesini reddeden bir insanın imanını Allah kabul etmiyor. O yüzden bize Allah akıl fikir vermiş, peygamber kitap göndermiş. Gerçekleri araştıralım, inceleyelim. Rabbimin beğeneceği, bizim imanımızı kabul edeceği şekilde ona bağlanalım inşallah. Bir dahaki programda buluşmak ümidiyle hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.